Ay, evet, hepinize merhaba arkadaşlarım. En sonunda yeni güncelleme geldi. Ve ben de bugün bunu tanıtıyorum. Neler dermiş ona bakacağız. Bu arada arkadaşım bu videodan önce kanalıma başka bir video yükledim. A, e, ama e, o videoyu şu anda onu yükledikten <laughs> sonra çekmiş oluyor. Ya, ya arkadaşlar ama bundan sonra yüklenecek videoya da bakmayı unutmayın. O videoda e, Brawl Stars'a yeni gelen özelliklerini tanıttık. Gördüğünüz gibi altın kol çetesi geldi oyuna. Ama hala belli gelmedi arkadaşlarım. Arkadaşım pardon, bunun biraz şey oluyor, anlayamıyorum. Ama neyse arkadaşlar, daha fazla e, bir şey kaybetmeden hemen incelemeye başlayalım. Arkadaşlar Lopez'e bakın, Lopez'de altın kol çetesi gelmemiş. Delili açabiliyor muyuz? Aa, açmadan da yaptık. Bakın bu biz Delil'de Sandy detayı bulmuştuk. O videoyu izlemediyseniz efsane bir video olmuştu. Bir bakayım Delil nasılmış yükleme aşaması bu arada arkadaşlarım böyle. Evet arkadaşlar, e, şimdi Darliyet ooo güzel güzel vuruşlar varmış. Hele efektler e, efektler arkadaşım çok güzel. Evet şu anda arkadaşım efektlerini bayağı bir güzel yapmışlar. Efektler bayağı bir güzel. Orası başka zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşım. Evet arkadaşım şöyle. Biraz böyleydi. Gerçi biz e, Haber Grafs'ı incelemiştik. O yüzden incelemiyorum ama bir kıyafeti inceleyelim. Şimdi arkadaşım bu yeni gelen özellik çok güzel. Belli oradan da ve yeni kol kostümünü oradan da duyabileceğiz. Elinde kılıç vardı şeyde ama burada kılıç yok. Atalım. Şöyle atalım arkadaşlar. Atalım arkadaşlar. Güzelmiş ama bak bunda bir değişiklik yok. Hop. Değişiklik yok. Süper güçte bile değişiklik yok. E, süper güçte bile değişiklik yok arkadaşlar.
Ya süper güçlerde zaten hiç değişiklik yok. Ee, oha öbür tema bundan sonra böyle görünüyor lan. Bakabiliyor muyuz buradaki kostümlere? Yok, bakamıyoruz. Ya illa şey istiyor. Şimdi arkadaşım e, şey savaşı devreye almadı ama ben alamıyorum gördüğünüz gibi. Niye? Harika bir şeyler yapamamışım bu hesapta. Arkadaşlar bu hesapta ben de bir şeyler yapamadık. Ama arkadaşlar az önceki videoda Knockout'u oynamıştım. Şimdi arkadaşlar Knockout'u bir daha oynayacağım. Abi koltukla dilince mi böyle oluyor? Ama bu da tam bu temalık karakter arkadaşım. Artık koltukla dilinmeliyiz. Aha. Ben koltuklu nedense bu savaşlarda biraz e, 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 iyi adımda doğru. Allah bismillah. Bir kişi maçı kaybettik. Ama bence bundan sonra daha iyi olacak. Hatta ben arkadaşım saklanayım, güzel pusu kurayım. Pusuma birisi dersin hemen. Birisi şu anda pusumaya atarsa e, bu maçtan bence iyi kazanacak olabilirim. Ditemoş dit. Ha dit. Evet arkadaşlar Ditemoş'umuz. Lütfen oğlum, oha iki tane mi öldü, bir tane kalmış. He he. Hadi o sayıda sen beni bok öldürsün. Yok. Beni e, hiç öldüremezsin. Bu sayılarda. Şimdi arkadaşlarım hiç dışarıya çıkmayalım. Abiciğim az saniyen kaldı. Şu anda ekranda da yazıyor zaten. Ama da çıktı adam be. Ya ilk savaştan bence ola on beş puanımız gitti. Tur bitti abi. Son turdayız. Ben ne pusuya atacağım. Evet arkadaşım. Hadi döneyim size lan. Hadi döneyim size. Allah dit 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 dit. Bunu da dit yapmıştım. Aha. Adam iyi. E, şimdi iyi. Arkadaşlar ben pusu kurdum. Pusuma herkes yatar.
Oha! Pusuma birisinin yatmasına gerek kalmadı ki. Komple yani benim pusum dayalar. Oha, hatta yendik bile lan pusu kurdum ama gerek kalmadı lan hiç. Oğlum pusu kurdurtmadılar ki lan. Efsane yaptım ama. Efsaneliğe başladık oğlum. Efsaneliğe. Şimdi bakayım lan. Knockout. Oğlum bu nedir Allah aşkına? Bir izleyebileyim e, telefonda da kendim aklıma. Acaba bu telefonda çalışmıyor mu lan? Tablette mi çalışıyor? Öyleyse arkadaşlar ben yarın tabletimden Brawl Stars oynadım diye bir video atalım. Ee, bu arada birinci kanalıma e, ulaşın siz. Yazın YouTube'a. Açıklama kısmına koyalım birinci kanalımı. Burası ikinci kanalım. Şu anda ikinci kanalımdasınız. Evet. Herkes şu anda ölü. Evet arkadaşlar, birinci turda ben birinci şeyimi kurdum, pusumu. Evet ama ya Allah, birinci turdan gittim ama yahu. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Birinci turdan gitsemem. Evet şu anda arkadaşlar herkes beni dinleyecek. Evet komutanım. Şimdi bu taktiğimle herkes herkes her şeyi yapacak. Hey sen dedektif, dedektif misin bilmiyorum. La oğlum sen niye buraya geldin? Ha doğru lan. Birlikte durdurulmaz oluruz lan. Ulan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aha da biz sefer aldık abi. Bir sefer aldık. Allah ama ya uf aldık. Hadi lan bu turdan da başaralım be. Bu saatler gitmeyin oğlum işte ya. Bak ne oldu, ben tek yalnız kaldım, ne oldu? Ne oldu? Düse oldu mu? Düse oldu mu? Hmm. Yapacağımı mı sandım? Evet, yapacağım. Aha. Ha. Sonunda be. Hayır. Ee, sonunda arkadaşlar. Ha. Sonunda arkadaşlar. Ee, Sonunda yenildik. Yani en dediğim yer oydu bence. Arkadaşlar yenildik. Ama biz bence başarız. Bir, biraz biraz az ses yapar mısınız acaba? E arkadaşım şu anda e, alandan uzaklaşın. Alandan uzaklaşın. Allah'ım yarabbim. Arkadaşım iki dakika. İki dakika bu sahneleri bir atsın. Sen arkadaşım gittiler gittiler. Arkadaşım e, şu anda bütün değişikliklere baktık sanırım. Pek bir değişiklik yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Ya oğlum bu kol sen ben niye vermiyorum ya? Aha buna da vermiyorum. Neyse arkadaşım görüşmek üzere. Hoşçakalın.